Merhabalar. Firmanıza yapılan fazla ödemeler ya da personelinizin işletmeden alacaklı olması durumunda alacak fişi ile kayıt altına alabilirsiniz. Hesapcini ile personelinizle ilgili alacak fişi oluşturmak için sol menüde yer alan personeller sekmesine tıklıyorum. Ve karşımıza açılan listeden hangi personelle ilgili işlem yapmak istiyorsanız ilgili satırdaki personel işlemleri alanına tıklıyorum. Karşımıza açılan sayfada personelinize ait bütün işlemleri görüntüleyebilirsiniz. Borç alacak menüsüne tıklıyorum ve alacak fişi oluştur diyorum. Fiş tarihini bu alandan seçebilirsiniz. Kayıt numarasını düzenleyebilir ya da kendiniz bir kayıt numarası oluşturabilirsiniz. Tutar alanına da alacak tutarının girişini sağlıyorum. Açıklama alanına eklemek istediğiniz bir not varsa yazabilirsiniz. Sayfanın üst bölümünden kaydet diyorum. Yapmış olduğumuz bu işlemleri personel işlem listesi alanında görüntüleyebilirsiniz. Düzenleme ve silme işlemlerini de bu alandan yapabilirsiniz. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere.